Rüyada ameliyat olmak, genellikle büyük bir değişim sürecine girildiğinin, geçmişte yaşanan sorunlardan kurtulma isteğinin ve ruhsal bir arınmanın habercisidir. Bu rüya, kişinin hayatında bazı köklü değişiklikler yapması gerektiğine işaret edebilir. Eğer rüyanızda bir ameliyat masasında olduğunuzu ve doktorların sizi ameliyat ettiğini gördüyseniz, bu, hayatınızdaki sorunları çözmek için bazı fedakarlıklar yapmanız gerektiğini gösterebilir. Özellikle bu rüya, geçmişin yüklerinden kurtulmak ve duygusal iyileşme sürecine girmek anlamına gelir. Rüyada ameliyat olmak bazen de sağlıkla ilgili konulara dikkat etmeniz gerektiğine dair bir uyarı olabilir. Eğer rüyanızda başarılı bir ameliyat geçirdiğinizi gördüyseniz, bu, hayatınızdaki sıkıntıların sona ereceğine ve yeni bir döneme adım atacağınıza işarettir. Ancak ameliyat sırasında korku ya da panik yaşadığınızı gördüyseniz, bu, bilinçaltınızın bir konuda kaygı taşıdığını ve bu durumla yüzleşmeniz gerektiğini gösteriyor olabilir. Rüyada başkasının ameliyat olduğunu görmek, çevrenizdeki bir kişinin yardıma ihtiyacı olduğunu ve onun için bir şeyler yapmanız gerektiğini gösterebilir. Eğer bir yakınınızın ameliyat olduğunu gördüyseniz, o kişiyle ilgili endişelerinizin veya ona karşı duyduğunuz sorumlulukların bir yansıması olabilir. İslami rüya tabirlerine göre, ameliyat olmak, kişinin ruhsal olarak arınma sürecine girdiğini ve geçmişte yaptığı hatalardan ders alarak daha iyi bir birey olmaya çalıştığını gösterebilir. Bu rüya, aynı zamanda hayatınızdaki olumsuzluklardan kurtulup, yeni ve temiz bir sayfa açmak anlamına da gelir. Peki, siz rüyanızda nasıl bir ameliyat oldunuz? Detaylarını yorumlara yazın. Birlikte yorumlayalım.